Bebekler selam. Bu benim yeni sesimle çektiğim ilk videom ama sesim böyle değil. Bugün ameliyatımın 5. günü. Sesim daha fazla iyileşecek, daha fazla değişecek. İlk bir ay gibi bir süreçte çok zor konuşmam. <laughs> Şu anda çok zor konuşuyorum gerçekten. Birinci aydan sonra daha rahat konuşabileceğim. 3 ay gibi bir süreçte sesim oturacak. Ben de inanılmaz heyecanlıyım. Bugün ilk kez konuşmayı deniyorum. Çok farklı geliyor bana. Size de nasıl geliyor bilmiyorum. Ay, çok heyecanlı. Okey, tamam. <laughs> Odaklanacağım buna. Şöyle ki şu anda olduğum süreç kolay bir süreç değil. Aslında başından sonuna kadar bulunduğum işte ameliyatlar, hormonlar, şunlar bunlar. Birazcık sabır gerektiren bir süreç, birazcık zaman gerektiren bir süreç. Yani hadi hemen bir ay sonra bambaşka birisi olmuyorum. Vücudumun oturması, şekillenmesi, sesim, işte ne bileyim yaptırmış olduğum diğer operasyonlar falan hiçbir böyle tak diye elimizde bir sihirli değnek yok ve hemen olmuyor. O yüzden sabır gerektiriyor. Ben inanıyorum ki her şey gitgide daha da güzel olacak. Sizin de iyi dilekleriniz, güzel mesajlarınız için çok teşekkür ederim. Yani yazdığınız her şeyi okuyorum. Kötü yazdığınız şeyleri de okuyorum. O yüzden lütfen kötü şeyler yazmayın, beni üzmeyin. Direkt konuşmaya başlayınca size video çekmek istedim. Ama daha fazla sesimi yormak istemiyorum. Çünkü gerçekten yoruluyorum. <laughs> Çok farklı. <laughs> Bu arada ameliyatımı Doktor Elat Bey yaptı. Çok sağ olsun, kendisi ses ameliyatında çok başarılı bir doktor. Onun da hesabını paylaşacağım sizlerle. Onun dışında öyle. Umarım sesim her geçen gün daha güzel olur. Benim şimdi önümde 6 aylık bir diyet var. Süt tüketemiyorum, asitli şeyler tüketemiyorum, asitli meyveler tüketemiyorum. Kola tüketemiyorum, işte ne bileyim gazoz, mazoz hiçbirini tüketemiyorum. Kahve kesinlikle yasak. Şeker kesinlikle yasak. Aslında oradan nasıl gözüküyor bilmiyorum ama yaşadığım hiçbir ameliyat, kullandığım hormon hapları ya da ne bileyim işte böyle şeyler hiç kolay şeyler. Herkesin başa çıkabileceği şeyler değil. O yüzden öyle beni zor şeyler bekliyor ama eminim ki sonunda her şey çok daha güzel olacak. Bugün evet konuşabiliyorum gerçekten. 5 gün boyunca hiç konuşamadım yani. Hiç konuşamadım. Zaten dikişlerim var, hala da var ama çok zor. Yani konuşmayı denemedim ama böyle nasıl diyebilirim? Hissediyorsunuz onu. Yutkunurken bile hissediyorsunuz. Zaten hem ses ameliyatı oldum hem Adem elmam alındı. O yüzden de bu kısım çok daha zordu. Yani yutkunurken falan böyle sanki bıçakla kesiyorlarmış gibi canım acıyordu. Ama neyse, ben kötü şeylere odaklanmıyorum. Güzel şeyler olacak. Güzel dilekleriniz, güzel mesajlarınız için teşekkür ederim. Sesimi duyar duymaz size de video çekmek istedim. Hepinizi öpüyorum, sizi seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki benim bebeklerimsiniz.